Caner Çalışır'ın vefatı Cemal Can'ın içine doğdu. Gözyaşları içinde söyledikleri yeniden gündem oldu. Survivor yarışmacısı Cemal Can 16 yıldır boynundan çıkarmadığı uğurlu kolyesi bir hafta önce koptu. Kötü bir şey olacak diyerek gözyaşlarına boğulan Cemal Can'ın en yakın arkadaşlarından Caner Çalışır ise bugün hayatını kaybetti. Cemal Can arkadaşının ölümünü hissetti diyen sosyal medya kullanıcıları iki ismi Twitter'da trend yaptı. Cemal Can Cansever, Kerimcan Durmaz, Hakan Kakız gibi ünlü isimlerin yakın arkadaşı olan fenomen Caner Çalışır bugün geçirdiği kalp krizi sonrası hayatını kaybetti. 31 yaşındaki Çalışır'ın ani ölümü ise akıllara uğurlu kolyesi kopan Cemal Can'ın sözlerini getirdi. Cemal Can kötü bir şey olacak demişti. Survivor 2020'nin popüler yarışmacılarından Cemal Can geçtiğimiz hafta bir oyunda boynundaki kolyesinin kopmasıyla gözyaşlarına boğuldu. Cemal Can yıllardır boynundan çıkartmadığı kolyesi için sünnetimden beri boynumdaydı, hiçbir şey olmamıştı, kötü bir şey olacak dedi. Yarışmacının bu sözleri ise Twitter'da gündem olmuştu. Bu olayın ardından Caner Çalışır'ın ölüm haberini alan sosyal medya kullanıcıları Cemal arkadaşının ölümünü hissetti diye paylaşımlar yapmaya başladı. İkilinin bu olayı ise Twitter'da birinci sırada gündem oldu. Cemal Can'a kötü haber verilecek mi? Survivor'ın yapımcılığını ve sunuculuğunu üstlenen Acun Ilıcalı'nın Çalışır'ın vefat haberini yarışmada olması nedeniyle Cemal Can'a vermemesi bekleniyor. Ancak aileden bu konu hakkında özel bir istek gelirse Cemal Can'a konu hakkında bilgi verilecek. Cemal olsaydı beni yalnız bırakmazdı. Öte yandan Caner Çalışır'ın 3 gün önce bir arkadaşına vefasızlıktan ve yalnızlıktan yakındığı mesajlar ortaya çıktı. Survivor'da yarışan Cemal Can'ın dönmesini bekleyen Çalışır, mesajlarda Cemal Can olsaydı yalnız bırakmazdı beni demişti. Gözyaşları içinde uğurlandı. Ani ölümüyle herkesi derinden sarsan Caner Çalışır, bugün öğle namazının ardından son yolculuğuna uğurlandı. Cenazeye katılan Kerimcan Durmaz ve Hakan Kakız ise gözyaşlarına boğuldu. Zamanınızdan ayırıp izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın.